Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Arduino serimizin yepyeni videosuyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzun konusu Arduino Uno ve RFID kart okuyucu kullanarak bir skor tabelası yapmak. Biz RFID kart okuyucumuza tanımadığımız kartı okutacağız ve daha sonrasında skor 1, 2, 3, 4 diye sırasıyla ardışık olarak gidecek. Butonumuz var. Butona basınca skor tabelamız sıfırlanacak ve daha sonrasında her skorda buzzer ve LED'den uyarılacağız. Dilerseniz malzememizi tanıyalım. Her videoda olmazsa olmazımız Arduino Uno'muz mevcut. Daha sonrasında breadboard'da yapacağımız için devremiz breadboard'umuz mevcut. RFID bu videomuzun asıl baş kahramanı RFID kart okuyucu. Şöyle. Bunun tabii ki kartı var arkadaşlar, görmüşsünüzdür. Bir böyle bir tane de normal kart var. Daha sonrasında I2C modüllü LCD ekran. Şöyle. Daha sonrasında buzzer'ımız var. Şöyle aktif buzzer. Bir adet LED'imiz var. Kırmızı uyarı olması açısından kırmızıyı tercih ettim. 220 ohm direncimiz var. Bağlantı için jumper kablolarımız var. Arduino ile bilgisayarımızın bağlantısı yapmak için bağlantı kablomuz mevcut. 220 ohm soran olursa arkadaşlar şöyle göstereyim bakın. Gördüğünüz gibi iki kırmızı bir siyah renkten oluşur. Bunun da bilgisini verelim ve isterseniz devreyi kuruluma geçelim. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde devremizin kurulumuna geçiyorum. İlk olarak RFID kart okuyucumuzun bağlantısıyla başlayacağım. Görüyorsunuz burada bunun bir sürü bağlantı noktası var. Bunları sırasıyla takacağız. Bağlantı şemamızı şu an ekranda görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, hangilerini nereye bağlayacağımızı tek tek size bir programda ayarladım. Şimdi RFID kart okuyucumuzu oradaki bütün bağlantılarına göre bağlantılarını yapacağım. Evet arkadaşlar, RFID kartımızın bağlantılarını yaptık. Şimdi sıra butonumuzu yapalım arkadaşlar. Butonumuzun bağlantılarını pull up direncine göre yapacağız. Sırasıyla bunun zaten direnç kullanmayacağız. Bunu da biliyorsunuzdur. Bir ucundan alıyoruz arkadaşlar. Bunu Arduino'nun 7. dijital pinine şuradan gidiyorum. Ve daha sonrasında bunun diğer iki tane daha bacağından şöyle bakın pull up direncinin görselini hatta şu anda ekranda görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar, buradaki bağlantılara göre bir tanesini artı breadboard'umuzun artısına, bir tanesini de breadboard'umuzun eksi hattına gönderiyorum. Daha sonrasında buzzer'ımıza geçelim. Buzzer'ımızda şöyle gördüğünüz gibi iki tane bacağı vardır yine bunun. Uzun olan her zaman artı, kısa olan eksidir. Yine bağlantılarımızı buna göre yapacağız. 220 ohm direncimiz var. Buzzer'ımızın sesinin zarar görmemesi amacıyla 220 ohmluk bir direnç veya 330 ohm, elinizde hangisi mevcut ise takabilirsiniz. Hemen şöyle takalım. Evet. Bu buzzer'ımızın artısını Arduino'nun 6. dijital pinine göndereceğiz. Şuradan takıyorum ve 6. dijital pine gittik. Daha sonrasında LED'imiz var. Bu LED'imizin de iki tane yine bacağı vardır. Uzun olan artı, kısa olan eksidir. Bunda da 220 ohm direncimiz var. Eğer elinizde 220 ohm yok ise 330 ohm kullanabilirsiniz. Şuradan hemen 220 ohmluk direnci eksi hattından, direncin eksisinden breadboard'un eksi hattına gönderiyorum. Evet, LED'imizin artısından çıkıyoruz. 5. dijital pine gidiyoruz. Arduino'nun 5. dijital pinine gittik. Şimdi sıra LCD ekranımızda. LCD ekranımız I2C modüllü, az önce gösterdim. Şurada bunun arkadaşlar biliyorsunuzdur. GND, VCC, SDA ve SCL olarak girişleri vardır. Şurasında Clemens arkadaşlar, bu parlaklığını ayarlamak için kullanılır. Bunu zaten daha önceki videolarımızdan LCD tanıyorsunuzdur. LCD kullanım videomuzda kanalımızda mevcuttur. Onu da izleyebilirsiniz. Şimdi GND ile başlayacağız. Evet, sırasıyla jumper kablolarımızı takalım. Ve VCC'sini, GND'sini hepsini sırasıyla yapacağız. Evet, şuradan taktım. Breadboard'umun GND'sini yolluyorum. Daha sonrasında artı VCC'sini bakın. LCD ekranımızın VCC'sini breadboard'umun VCC ucuna gönderiyorum şuradan. Evet, taktık. Ve bunun arkadaşlar bir de iki tane ucu vardır. SDA, SCL. SDA olan analog 4. Arduino'nun analog 4. girişine, SCL ise analog 5. girişine takıyorum.
Ve devremiz burada bitiyor. Şimdi kodlama kısmına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi kodlama kısmımıza geçebiliriz. Burada include, #include diyerek bütün kütüphanelerimizi tanımlıyoruz. Burada Liquid Crystal, I2C vesaire, V.E bunların bütün kütüphanelerini tanımladık. Kodumuz uzun olduğu için hızlıca geçiyorum. Burada hashtag define, burada butonun bağlı olduğu pin vesaire, buzzer'ın bağlı olduğu pin, LED'in bağlı olduğu pin, LED'imiz 3. pinde vesaire, bunları tanımladık. Daha sonrasında Liquid Crystal I2C burada 0 çarpı 27 16 2, bu bizimki I2C modülü olduğu için 0 çarpı 27'dir. Eğer I2C adresiniz 0 çarpı 27'de bu kodda olduğu gibi çalışmıyorsa bazı modellerde 0 çarpı 3 F olabilir. Buna göre sadece 0 çarpı 27 olan yere 0 çarpı 3 F yazmanız yeterli. Burada int score, skoru 0 olarak başlıyoruz. Void setup kısmımızda serial haberleşmeyi başlatıyorum. Ve sonra pin mode buzzer output, buzzer'ı çıkış olarak, LED'imizi çıkış olarak, butonumuzda input pull up input olarak ayarladık. Daha sonrasında EEPROM'dan skor bilgisini okutturacağız. Burada 0 skor, yani başlangıçta LCD puanı yazdırdık 0 olarak. Daha sonrasında void loop döngü kısmına geldik. RFID kartını okutuyoruz burada. Ve RFID kartı okundu, puan arttır. Bakın score plus plus, yani artı artı şurada yaptık. Burada bir alt satırda buzzer ve LED ile geri bildirim ver. Yani ses ve görüntü olarak burada da tekrardan aldık. Buzzer'ımızı aktif ettik. Eğer okunduysa, bir kart okunduysa buzzer aktif, LED aktif. 300 milisaniye yansınlar, sönsünler. Daha sonrasında digital write buzzer low, LED low. Burada da buzzer ve LED'i kapattık. If diyor arkadaşlar, burada butona basılırsa skorumuzu sıfırlayacağız. Yani puanı sıfırlama aşaması burada var. Buton low, low'sa, eşit eşit low'sa score 0, skoru sıfırla. Input pull up kullandığımız için kodu yazıyoruz. Delay 500 500 milisaniyelik, yani yarım saniyelik bir gecikmede butonu bastıktan sonra sıfırlıyor. Direkt sıfırlamıyor. Burada da LCD'mize yazdıracağımız şeyler var. LCD ilk önce clear temizledik, sıfır, hiçbir şey yokken. Daha sonrasında LCD set cursor 00.
Sıfırıncı satır sıfırıncı sütun, yani ilk sütuna sıfırıncı satırın ilk satırına yazdırdık. Yaz dedik ki LCD print puan arkadaşlar, bakın puan iki nokta üst üste boşluk koyduk. Burada yazdıracağımız şeyi buraya mesela puan yerine skorda yazdırabilirsiniz. LCD print score, burada skoru LCD'ye yazdırdık. Kodumuz açıklamalar kısmında, yorumlar kısmında mevcut. Şimdi uygulama kısmımıza geçelim bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi bütün kodlama kısmımız bitti. Artık işin uygulama kısmına geçebiliriz. Hatırlayacağınız üzere RFID ile kapı kilit sistemi videomuzda kartlarımızı tanımlamıştık. Lakin bunu da tanımlamadık. Dilerseniz sizin hayal gücünüze kalmış. Kartları sadece tanımlı olan kartları RFID kartına okutup ona göre puan yazdırabilirsiniz. Şimdi kartımızı okutuyorum bakın ve buzzer'ımızdan ses, LED'imizden ise bir uyarı ışığı alacağız. Okutalım. Gördüğünüz gibi iki defa okudu. Şöyle. Evet, sırasıyla. Şimdi şunu okutalım. Gördüğünüz gibi. Şöyle okutalım. Evet. Puana bakın arkadaşlar. Puana dikkat edin. 11, 12, 13 saymaya devam ediyor. Şimdi butona basacağım ve puan kısmı sıfırlanacak. Bakın. Evet, puanımız sıfırlandı. Baştan alındı. Şöyle okutalım. Evet. Sırasıyla 3, 4 ardışık olarak kodumuzda olduğu gibi gidiyor. Eğer bunu yapmak isterseniz yorumlarda, eğer yorumlardan ulaşamazsınız bana sosyal medya hesaplarımdan ulaşabilirsiniz. Onlar da kanalımızın açıklama kısmında mevcut. Tekrardan okutalım. Evet, şunu da okutalım. Evet, gördüğünüz gibi ardışık olarak saymaya devam ediyor. Evet, gördüğünüz gibi her kartta arkadaşlar ardışık olarak her okuttuğumuzda ses veriyor ve burasındaki puan kısmını arttırıyor. Şöyle devam devam. Her basışımızda gördüğünüz gibi artıyor. Şuradaki butona da bastığımızda puan kısmı sıfırlanıyor. Evet arkadaşlar, şimdi son konuşmamıza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Eğer videomu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, eğer abone olmadıysanız ücretsiz şekilde abone ol tuşuna basmayı ve yanındaki bildirim çanından da gelecek projelerimizden, videolarımızdan haberdar olmak isterseniz bildirim çanından tümünü aktif hale getirip gelecek yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz.
Arkadaşlar bu arada kısa bir hatırlatma yapalım. Biz diğer platformlarda, işte diğer sosyal medya platformlarında canlı yayında oluyoruz. Lakin artık bunu YouTube'a doğru canlı yayınları taşımayı düşünüyoruz. Çünkü tamam orada bir kitlemiz var. Lakin bizim asıl kanalımız Arduino yazılım üzerine olduğu için canlı yayında sizlerle canlı canlı görsel programlama, Arduino yazılım, kodlama bu tür şeylere giriş yapacağız. Hatta şu anda kanalımızın gönderi kısmında bir anket var. Oradan yorumlara girip saat kaçta hangi gün yayın isterseniz bunları yazabilirsiniz. Sizin onların bir ortalamasına göre yayın günümüzü ve saatimizi belirleriz. Akşam yapacağız arkadaşlar. Akşam 7'den sonra arkadaşlar ona göre yorumları yazabilirsiniz. Gününü ve saatini yazın. Ona göre bir ayarlama yapalım. Arkadaşlar bu devre hakkında veya başka bir proje hakkında sorularınız olursa yorumlara yazın. Sizi memnuniyetle cevaplamaya çalışırım. Elimden geldiğince destek olurum. Ve eğer buradan ulaşamazsanız sosyal medya hesaplarımız kanalımız hakkında kısmında mevcut. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Diğer sosyal medya hesaplarımızda takip etmeyi unutmayınız. Tekrardan söyleyelim. Abone olmadıysanız destek için ücretsiz şekilde abone olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın efendim.